Şu anda Mersin'e geçtik. Erdemli'ye yetişmek üzereyiz kalacağımız otele. Çok heyecanlıyız. Çocuklar arkada uyuyorlar. Biz de sessizliğin tadını çıkarıyoruz. Çünkü Memo Bulut hiç susmadı. Dünya sonlara doğru uyku sersemliğiyle birazcık ağlayıp kulaklarımızı tırmaladı. Şu anda ikisinin uyumasıyla verdiği bir mutlulukla karışık heyecan içindeyiz. Herhalde bir yarım saatlik yolumuz kaldı. Artık yetişince devamını sizlere göstereceğiz. Otelimize giriş yaptık. Odadaki dekoru size göstermek için çıkıp bir daha girmek istedim ki kartı içeride unuttuğumuzu fark ettim. Şimdi Hilda gidip kartı alıp gelecek. Böyle yeşillikler içinde, arkası deniz, güzel bir otel. Biz bungalovda kalmak istedik. Çocuklar uyurken böyle teras kısmında rahatça vakit geçirebilmek için. İnşallah kapıyı açabilirsek de size içeriği göstereceğim. Malum virüs sebebiyle kalacağımız odaya çocukları sokmadan önce farmasol sıkıyorum. Yaz tatilinde de aynısını yapmıştım. Muhtemelen bütün hijyen önlemleri alınmıştır ama yine de bizden önce kalan kişinin korona olma ihtimaline karşılık ben bir güzel her tarafı farmasol diyorum.
Bir daha pom pom pi pom. Pom pom pi pom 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 pi pom. Böyle be.
Evet. Hilda odada biraz dinlenmek istedi. Ben de çocukları alıp önce havuza indim. Sonra kaydıraktan dünyada kaymaya çalışınca ikisiyle havuz kenarında baş edemeyeceğimi anlayıp denize doğru yürüdük. Denizin suyu çok sığ. Memo Bulut şu anda bayağı bir ilerledi kollukla ama hala dizine kadar geliyor su. Şimdi dünya tatlısını alıp ben de yanına gideceğim. Öyle bir selam atalım istedik. <laughs> Herkese günaydın. Mersin'deki ikinci günümüz bugün. Dün akşam yemeğinde ilk vlog çekimim olduğu için nedense hiç paylaşım yapmadım. Daha doğrusu çocuklar boyamalar yaptı, yemek yediler. Ondan sonra dünya uyudu, ayın büyüsüne kapıldık. Çok güzel denizden kırmızı bir şekilde doğdu ay. Hepsi de bunları vlogda göstermem gerekiyordu ama tamamen aklımdan çıktı. Akşam yatağa girdiğim zaman ya neden akşam yemeğini videolamadım ben diye Hilda'ya sordum. O da daha içselleştiremedin, story attığın için ikisini ayarlayamadın diye cevap verdi. Sanırım öyle. Bugün de şimdi uyanır uyanmaz dişimi fırçalayıp yüzümü yıkadıktan sonra Hilda uyanmadan çocuklarla dışarı attık kendimizi. Ama ne yazık ki çıkarken uyandırmış bulunduk. Çok konuştular çünkü. Otelin içinde bir tane park var. Şimdi parka getirdim çocukları Hilda hazırlanana kadar. Buradan da birlikte kahvaltıya gideriz. Geliyorum. Tamam, ben üstten geçeceğim. Hı, geç. Koştum.
Anne, bunlarda saman var.
Canım. Bir şey olmaz.
Ama istemiyorum.
Tamam.
Cıncık cıncık cın cın cın. Ceviz adam şip şap şap. Bunu uyu yü yü yü. Karnı da bu büm büm büm. Kaşları kemal gıy gıy. Sonra gülmüş ceviz adam. Sonra bir bir cici yapmış ceviz adam. Ay ay. Anne bunu sever.
Çocuklar kaydırağa geçmişken dün akşamdan biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Burada otelin hemen altında sahile doğru indiğimizde bir balık restoranı var. İzzet'in yeri zaten burada meşhurmuş. Gelen geri bildirimlerden anladığım kadarıyla birçok insan hafta sonları buraya balık yemeye geliyormuş. Biz de otelimizin dibinde olduğu için tamamen tesadüf sahile indiğim zaman masaları gördüm. Birkaç defa sosyal medyada denk gelmiştim. Orada yemek yedik. Kalamar, karides, levrek ızgara, birkaç salata çeşidi. Gerçekten çok keyifli bir akşamdı. Açık havanın etkisiyle dünya tatlısı sekiz sekiz on geçe falan gibi uyudu. Ama Bulut da oyuncaklarıyla oyalanırken biz de güzel bir sohbet ettik. Zaten o sohbetin büyüsüne kapıldığım için vloga hiç video çekmek aklıma gelmedi. Daha sonra saat dokuza doğru ay denizin içinden gibi görünüyor. Ufuk çizgisinden kıpkırmızı bir şekilde doğdu. Bu akşam yine orada olursak bunu çekmeye çalışacağım. Yükseldikçe turuncu oldu ve böyle tepeye çıktıkça beyazlaştı. Gerçekten muazzam bir görüntüydü. Gökyüzünün oyunu gibiydi.
Seni kurtaracağım süper bu.
O yüzden akşam tamamen böyle koptum videodan.
Huya huya huya.
Tamamen anın tadını çıkarmaya odaklandım. İnşallah bu akşam dediğim gibi güzel görüntüleri sizlere gösterebilirim. Şimdi çocuklar tabii ki burada yalnız kalıp konuşmaya başladığım için yanıma doğru geliyorlar. Bulut hatta parktan çıkıyor. <laughs> O yüzden kahvaltıdan sonra görüşürüz.
Kaç. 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 Bak. Bak. Bak.
Şimdi biz otelde kahvaltı ediyoruz ve Memo Bulut beni videoya çekmek istedi. Kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltı çok zengin değil, biraz zayıf bir kahvaltı Antakya kahvaltısına göre.
Hı hı.
Omlet yedik, patates kızartması yedik, çay içiyoruz, portakal suyu ünlü bir...
Buraya mı koydum?
Evet, oluyor mu?
Hı hı. Dünyada görünüyor.
Tamam, dünya tatlısı da kahvaltı yapıyor. Hava çok güzel. Ekim ayındayız ama böyle çok sıcak değil, çok serin değil. Mutluyuz. Çocuklarım beni hiç yormadı. Beraber parka gittik sabah, eğlendik.
Hı.
Şu an her şey yolunda. Memo Bulut çok güzel video çekiyor.
Emin misin havuza gideceğimize?
Hı hı.
Süper kedi sıçrayışı. Hani süper kedi sıçrayışıyla beni yenemezsiniz.
Gün batımını izlemeye yine sahile indik. Burada çocuklar dünden çok daha fazla keyif aldılar. Ben de çok mutluyum bu hallerinden ötürü. Şimdi onlara doğru yürüyorum. Az önce burada pelikanlar vardı. Hatta şu anda yüzüyorlar. Bir kova bulmuşlar. Nereden bulduklarını bilmiyorum. Oynuyorlar kendi kendilerine. Huzurun tam kendisi. Göğün rengi de gösterebilirsem şöyle göstereceğim. Turuncu.
Ana bak ne bulmuş dünya kendine. Ne, kimin acaba?
Bilmiyorum, sahibi varsa gelir alır.
Dört gün kalacağız.
Dört gün mü kalacağız?
Evet.
Bir günümüz geçti, iki günümüz kaldı.
Dört ve üç kaldı. Dörtte de yemek yiyeceğiz. Sonra Antakya'ya gideceğiz. Bay bay. Sonra sizi seviyor mu annem? Sizi çok seviyor annem.
Sizi çok seviyorum.
Hayır, hiç, başka hiç kimseyi sevmiyor musun?
Herkesi çok seviyorum.
Sonra annem bizi çok seviyor.
<laughs>
Ayak dokuz dokuz sekiz sekiz.
Herkese günaydın. Yataktan kalktığımız gibi dışarı çıktık. Saat şu anda kaç acaba? sekizi yirmi geçiyor ama yedi yirmi geç uyandılar. O kadar çok konuştular ki yine Hilda'yı uyandırmamak için kendimizi dışarı attık. Otel hala boş. Bugün günlerden salı.
Bu taraf anne.
Mersin'deki üçüncü günümüz. Ee, parka doğru gidiyoruz. Güzel geçiyor.
Bence bu taraf anne.
E hadi gidelim o zaman o tarafa.
Anne de. Anne de.
Geliyorum. Böyle bir ormanlık alanın içine kurulmuş bir otel Olbios. Dün de anlatmıştım galiba. Ama anlatmama ihtimalime karşı yarın da döneceğimiz gün olduğunda kaçırabilirim diye. Yine göstereyim. Şöyle bir e, otel binası var. Büyük balkonları olan. Bir de şurada bungalov evler var. Biz de bir bungalov evde kalıyoruz ilk gün size gezdirdiğim gibi. Bir havuzu var. Denize böyle yokuş aşağı iniliyor. Her tarafın yeşillik olması, doğayla iç içe olmasından kaynaklı. Biz burayı gerçekten Hilda'yla çok sevdik. Hatta önümüzdeki hafta sonu Hilda annesi ve babasını getirmeyi düşünüyor. Keyifli olur bence. Her sene bir kere gelmelik bir yer. Özellikle böyle kız kıza tatil yapmak için çok keyifli. Tabii kocamı da tenzih ediyorum. Onunla da gelebiliriz. <laughs> Yeter ki istesin. Sanırım sezonda beş yıldızlı otel mantığında e, amfiteyatro var.
E, mini club var. Beş yıldızlı otel mantığında galiba böyle etkinlikler yapılıyor. Ama şu anda sezon bittiği için hatta otuz Eylül'e kadar her şey dahil sistemdi. otuz Eylül itibariyle sadece oda kahvaltı sistemine döndü. Biz de dört Ekim'de geldiğimiz için oda kahvaltı sistemine gelmiş olduk. Her şey dahil sezonda sanırım daha kalabalık ve yoğun olur. Şu an sezon kapandığı için her taraf bomboş. Otel sanki bize tahsis edilmiş gibi ve biz bu durumdan çok mutluyuz.
Ben de. Baba ben yüzeceğim bugün. Sonra dördüncü gün senin yanına geleceğim. Çünkü çünkü bugün bugün dördüncü gün yemeğimizi yiyip geleceğiz dördüncü gün. Çok az kaldı.
Tamam, çok sevinirim. Dünya nerede? Dünyaya iyi bakıyor musun?
Evet bakıyorum, beni sallıyor.
Ha, seni mi sallıyor? Gerçekten sen bakıyorsun.
Evet.
Göster bana, nerede dünya?
Görünmüyor anneciğim. Görünmüyor bir tane.
Anne nasıl? Al baba. Baba fotoğrafın nerede?
<laughs> Oğlum düşürdün. Durdu.
Ah. İşte dünya tatlışı.
Dünya.
Baba. Sanırım biraz seni gördüğünde heyecanlandı.
Aa. Tamam hadi ben ben öpüyorum seni çok. Araba kullanıyorum.
Baba. Çok az kaldı dört gün olmasına.
Evet, ben de çok özledim seni.
Bay bay.
Kız kıza tatile çıkma fikri uzun zamandır Hilda ile bizim yapmak istediğimiz bir şeydi. Ancak yıllar içinde ne yazık ki kısmet olmadı. Sonra çocukları oldu zaten. Bu sene Hilda Paris'e yerleşecek ve o Paris'e yerleşmeden önce bu hayalimizi gerçekleştirmek istedik. Gerçekleştirmek pandemiden kaynaklı erteledikçe ertelendi ve sezon sonunu buldu. Ama iyi ki de sezon sonu olmuş diye düşünüyoruz geldiğimizden beri. Beklentim çok düşüktü buraya tatile gelirken. Çünkü çocuklar gün içinde beni çok yorar, e, gerer. E, Ondan sonra iki, ben iki çocuğumla geldim, Hilda tek, onun vaktini çalarım gibi bir düşüncelerle gelmiştim. Ama gün içinde çocuklar birbirlerini o kadar iyi idare ettiler ki böyle Antakya'da yaptıkları hırçınlıkları, inatçılıkları hiç yapmadılar. Onlara da iyi geldi sanırım buranın havası, deniz, yeşillik, birlikte bir arada olmak. Memo Bulut okula başladıktan sonra beraber geçirdiğimiz vakit oldukça azalmıştı sabahtan beşe kadar okulda olduğundan. Kardeşiyle pandemide geçirdiği kadar vakit geçiremiyordu artık. Okuldan yorgun geliyordu ve erken uyuyordu. O yüzden bir arada olmaları onlara da çok iyi geldi. Onları böyle görmek bana çok iyi geldi. Dünyanın uyuduğu zamanlarda Memo Bulut'la beraber anne oğul vakit geçirmek zaten çok çok iyi geldi. Güzel oldu. Her saniye böyle birbirimize bakıp Hilda'yla iyi ki geldik diyoruz. Böyle şükrediyoruz. İsteyen herkese Allah çok daha iyilerini nasip etsin ama böyle bir şeylik de yapmak istemiyorum. Oh falan çatlayın patlayın gibi anlatmıyorum bunları. E, ruhum medite ettiğim, bana çok iyi gelen birkaç gün oldu. İlk vlog Videom da burada olmuş oldu. O yüzden benim için bence unutulmaz bir Mersin tatili olmuş olacak.
Şimdi gördüm. Sonra böyle vurdu, vurdu, vurdu. Ve ben de alıp taşı vurdum, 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 vurdum. Burayı karton yapmaya karar verdik.
Burası karton olur mu ki?
Evet, olur.
Nasıl?
Bunları çıkartacağız.
Ama ağaç canı acımaz mı ağacın?
Acı, acı.
E niye çıkartıyoruz o zaman?
Çünkü dünya bana öğretti. Şimdi.
Şimdi bu miyav iki günden beri bizim peşimizi bırakmıyor.
Ne ben yetişiyorum.
Tamam hadi gel istiyorsun.
Evet.
Evet. E, Memo Bulut da bizi video çekmek istedi. Biz de Miyav'la birlikte böyle bir poz vermiş olduk. Ama Miyav pek mutlu değil şu anda benim kucağımda olmaktan.
Ben yetişiyorum.
Sen de mi istiyorsun? Gel cici yapabilirsin Miyav'a.
Tamam. Bak.
Oldu mu?
Çekiyorum.
Çek.
Çekiyorum. Olmadı.
Neden?
Çekiyorum.
Bay bay yapalım abiye.
Ben sen, sen benim canımsın.
Sen benim canımın içisin.
Sen benim canımın içisin.
Sen benim canımın en içisin.
Sen benim canımın en içisin.
Sen benim kalbimsin.
Sen benim kalbimsin.
Sen benim her şeyimsin.
Sen benim her şeyimsin.
Ben seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum.
Papağan mısın? Yoksa kendi duygularını mı söylüyorsun?
Papağan mısın? <laughs> Can, kendi duygularımı söylüyorsun.
<laughs> Bugün günlerden salı ve yedi Ekim ve hava sanırım otuz derece. Deniz çok güzel. Öğlen saatinde güneş tepemizde ama asla yakacak kadar değil. Yine de denize girilecek kadar güzel. Biz de çocukları aldık, denize geldik. Denizi çok güzel buranın, çok sığ. Çocukların kolluklarını almadım o yüzden yanıma. Çünkü ne kadar açılırsa açılsın asla derinleşmiyor. Keyifli bir iki saat geçirip sonra çocukları uyutup mutlu mesut bir kahve içmek istiyorum. Biraz yoruldum.
Şişti. Şişti. Anne, bunu çıkartabilir misin?
İşte böyle. Anne bak. Anne ben, ben de bir yerlerde sanırım bulabilirim.
Ne bu?
Bence burada var. Aa, çok güzel.
Ne bu?
Aa, bak. Bak ne güzel.
Bak şöyle yaptığın zaman bak kinetik kum gibi oluyor.
Bak. Evet. Bir de bak. Attığımızda da küçük şeyler oluyor, toplar.
Hı hı, bak bu oluyor.
O zaman hadi. Bak bu ne?
Tavuklu.
Neden? Neden ne? Au! Anne ayağımı temizleyeceğim.
Çok güzel.
Ne yapayım? Hızlı gidelim, hızlı. Ne yolu? Araba yolundan mı? İnerek, inerek gideceğiz. Bu arabada üstü açıkmış. Bu elektrik mi? Peki nasıl elektrik? Kapıları yok mu bunun?
Hazır çocuklar uyurken, ay tipim felaket, yeni duştan çıktım. Çocuklar hazır uyurken Özlem abla getirmiş bize sıkma, kısır, patatesli, peynirli falan. Mersin sıkmasına bayılırım. Biz iki bin bir, iki bin üç ve iki bin dört senelerinde Mersin'e ailecek tatile gelmiştik. Ailecek yaptığımız ilk tatil bizim Mersin'deydi. O yüzden Mersin'in bende hep özel bir yeri vardır. Tam böyle ergenlik dönemimde olduğu için ilk yaz arkadaşlıkları, ilk böyle özlem duygusu. Mersin'i, Mersin'de yaz tatili geçirmeyi çok severim. Şimdi sıkma getirmişken ben de snack bar'a gidiyorum. Çay alacağım. Sonra odaya geri döneceğim. Böyle tek elimle de çay taşıyabiliyorum.
Odamız hemen snack barın arkası. O yüzden böyle servis yapmak çok da zor olmuyor. Dostlar işte bu benim çocukluğumda Mersin'e geldiğimiz zaman sahilde bici biciden önce yediğim nefis sıkma. Gerçekten şu an kokusu, tadı böyle bana çocukluğumda geçirdiğimiz o güzel yazları anımsattı. Yani yerken parmaklarımı yemekten korkuyorum. Çok seviyorum. Yani hiçbir börek, gözleme ya da başka bir şey bunun yerini asla tutamaz. Şu taraf patatesli, şu tarafta peynirli. Özlem abla gelirken kısır da yapmış. Sıkma, turşu ve kısır. Yani Mersin'de bir otelde kalıyoruz ama gerçekten sanki bir evin içinde gibiyiz. Ve burada kuzenim olduğu için çok şanslıyım. Daha doğrusu kuzenimin kuzeni ama kuzenim işte. <laughs> İşte beklediğimiz ayın doğumu şu an gerçekleşiyor. Uzakta gördüğünüz kırmızı renkli olan şey ayın ta kendisi. Bunu izlemek için çocukları gündüz uyuttum. Şu an arabasında dünyayı uyutuyorum. Ve bir yandan da ayın güzel doğumunu izliyorum. Enteresan bir his. Bir günü bitirmek, bittiğini izlemek, başka bir şeyin doğmasına tanık olmak, sonra uyuyup yeni bir güne başlamak. Şu an hissettiklerim tam da bu. İyi hissediyorum. Bu tatil bana gerçekten çok iyi geldi. Selam. Şu anda saat altı elli falan. Gün doğumunu izlemek için alarm kurdum ve dünya tatlısını arabasına yatırıp koştura koştura sahile indim. Bugün Antakya'ya dönüyoruz ve güneş çok güzel doğuyor denizden ama birkaç gündür uyanamadığımız için bunu göremiyorduk. Son günümüzün hatırına ben bunu izlemek için sahile indim. Aslında hep beraber inecektik. Hatta Memo Bulut'a da söylemiştim. Yarın güneşin nasıl doğduğunu izleyeceğiz diye. Memo Bulut da heyecanlanmıştı ama o kadar güzel uyuyordu ki onu uyandırmaya kıyamadım. Dünya tatlısı uyanırsa Hilda ile Memo Bulut'a sabahı zehir eder diye beni göremeyince. Bilemedim ve beni göremeyince ne yapacağını. O yüzden onu arabasının içinde yanımda aldım. Ve şu anda gerçekten gün doğmaya başlamış. Ben biraz geç bile kaldım. Ee, yükselmiş biraz güneş. Denizde biraz dalgalı ama bomboş sahil. Çok iyi görünüyor. Dün ayın doğumunu izlerken ne hissettiysem yeni bir gün doğarken çok daha fazlasını hissediyorum bence. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Çünkü saçmalamış olabilirim. Hala böyle yataktan kalkma sersemliği içindeyim. <laughs> Çok güzel bir gün doğumu oluyor. Güneşe gerçekten böyle e, gözünü kamaştırmadan bakmak, bu kadar yakından bakmak bence çok keyifli, tatlı, başka bir his, başka bir duygu. Dünya tatlısı da bir buçuk yıllık hayatında ilk defa gün doğumunu izlemiş oldu böylece. <laughs> Çantamda ruj buldum. İnmek istediği için ona verdim ve şu anda mutluluktan dört köşe. Şu an burada telefonumu sabitledim şezlongta. Ekran görünüyor mu bilmiyorum. Hızlı çekim video moduna aldım ve güneşin doğumunu başladığı andan itibaren çekiyorum. Sonra burada sizlerle beraber hızlandırılmış bir şekilde story'den muhtemelen paylaşırım. Çünkü kamera nasıl yükseldiğini an be an görüntülemiş oldu. Çok seviyorum böyle şeyler yapmayı. Genelde video çekerken yorulmuyor musun diyenler oluyor ama ben bir şey yapmıyorum. Her şeyi şuraya sabitlediğim telefonum yapıyor. Evet, gün batımını izleyip güneşin sıcaklığını iyice üzerimizde hissetmeye başlayınca dünya tatlısıyla yine yollara düştük. Dünyanın şu anda önünü görmek istemezsiniz. Çünkü oyalansın diye ona rujumu verdim. Çantamda bir tane ruj buldum. O her yerine sürmüş. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Bu ne hal böyle ya? Şu üzerine bak, şu ayaklarına bile sürmüşsün. <laughs> Yani bugün batımının faturası bana çok ağır kesildi. En son rujum kumların arasındaydı tabii. O anda yaşadığım şokla bunu videolayamadım. Zaten şu anı bile videoladığıma inanamıyorum. Muhtemelen bu kayıt belki de kendini imha edecek. Ne yapacağım bu kızı da bilmiyorum. Yine de hayatın ilk gün batımında, ruj, şey, gün doğumunda kendini ruja buladığı için unutulmaz bir gün olacağı kesin. Gün doğumunu izleyip odaya döndükten sonra çişin mi?
Şişim. Evet.
Koş Hilda odadan çıkmadan hemen. Hadi koş koş koş. <laughs> Kahvaltıya gidiyorduk ki Memo Bulut'un çişi gelmiş. Dünya tatlısı da kendi gibi firarda. <laughs> İki çocuklu hayat sürprizlerle dolu.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Kaç taneymiş?
on iki tane.
Çok iyi saydın.
Hmm.
<laughs> Herkese selam. Şu anda biz kahvaltıya geldik. Memo Bulut oyuncaklarıyla oynuyor. Dünya tatlısı da boyama yapıyor.
Anne ben şuraya mı basmıştım az önce?
Evet evet doğru bastın. Memo Bulut beni video çekmek istedi. Ben de olur dedim. Oteldeyiz. Bugün çıkış yapacağız. Antakya'ya döneceğiz. Güzel bir tatil oldu. Memo Bulut bana şu anda gülüyor aşağıdan. Bu kadar. Kapat.
Yine ne yapıyorsun? Beni seviyor musun? Anne bir tane daha ekmek alabilir miyim?
Tabii koş al.
Ama hemen koşup alıyorum.
Üç günün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdi odamızı toparladık.
Anne, ben çıkabilir miyim?
Çıkabilirsin tabii. Ve otelden ayrılıyoruz.